Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta kazandıran soruları çözüyoruz. Konumuz bir boyutlu hareket, çembersel ve basit harmonik hareket. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Gelin bu derste bir boyutta ivmeli ve ivmesiz hareket ve çembersel basit harmonik hareket kazanımları birleştirilerek oluşturulan soru tiplerini inceleyelim ve bu dersten sonra bu soru tipiyle ilgili karşımıza çıkabilecek her türlü soruyu rahatlıkla çözebilecek hale gelelim. iki bin yirmi üç A Y T sorusuyla başlıyorum. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda sürtünmeler önemsiz. Bir ipin ucuna bağlanmış noktasal bir hedef görelim. A ve C arasında basit harmonik hareket yapmaktaymış. Peki hedef A noktasından harekete başladığı anda ilk hızı sıfır. Dikkat, bir okçu şekildeki oku yere paralel elli metre bölü saniyelik sabit hızla fırlattığında ok hedefi yüz metre uzaklıktaki B noktasından dikkat ilk kez geçerken vurmaktadır denmiş. Ve B noktası harmonik hareketin denge noktası olduğuna göre hedefin salınım periyodu kaç saniyedir diye bize sorulmuş. Hemen pratik olarak söyleyebilirim ki A'dan cisim serbest bırakıldığı anda ok fırlatılmakta. İlk hızı elli metre bölü saniye, uzaklık yüz metre, x eşittir v çarpı t'den yüz bölü elli iki saniyede B noktasına ulaşmasını bekleriz. iki saniyede ok B'ye ulaştığında A'daki cisim de B'ye ulaştığına göre ve harmonik hareketinin periyodunun ilk kez dediği için dörtte bir kadar olduğuna göre yani t bölü dört değeri iki saniye olacaktır. Dolayısıyla periyodu sekiz saniye çıkacaktır. İşte bu kadar basit. Pratik yaptığım bu durumu tekrar büyük şekil üzerinde göstermek istiyorum. Okun fırlatılış hızı elli metre bölü saniye. Okun fırlatıldığı nokta ile B noktası arasındaki uzaklığın yatay uzaklığın değeri yüz metre. X eşittir V çarpı T'den yol eşittir hız çarpı zaman. Düzgün doğrusal hareket için yol eşittir hız çarpı zaman bağıntısında yüz metre eşittir hızı elli metre bölü saniye çarpı T'den iki saniyede B noktasına ulaşacağı açıktır. Peki bu iki saniyelik sürede A'dan serbest bırakılan cisim, harmonik hareket yapmak üzere serbest bırakılan cisim B noktasına ilk kez geldiğine göre kendi periyodunun dörtte biri kadar zaman geçmiştir. Periyodunun dörtte biri kadar zaman iki saniye olduğuna göre periyodu sekiz saniye olacaktır. Burada sorudan soru türetelim. İlk kez geçerken demeseydi üç T bölü dört kadar da zaman geçmiş olabilirdi. Yani önce B'ye uğrayacak, C'ye ulaşacak. Tekrar B'ye uğradığında dönüş yolunda üç T bölü dört kadar zaman geçmiş olacak. T bölü dört, T bölü dört, T bölü dört. Dolayısıyla olası periyot değeri için üç T bölü dört eşittir iki saniye ya da bir tam tur artı T bölü dört kadar zaman da geçmiş olabilirdi. İlk kez geçerken yine demeseydi beş T bölü dört eşittir iki saniye.
yedi t bölü dört eşittir iki saniye, dokuz t bölü dört eşittir iki saniye diyerek olası periyot değerlerini de bulabilirdiniz. Burada başka ne sorulabilir? B noktasının okun hedeflediği noktanın altına olan mesafesi de sorulabilir. Okun hedeflendiği nokta şekildeki nokta olmalı. iki saniyede biliyorsunuz ki düşeyde yerçekimi ivmesiyle hareket edecektir. beş, on beşten yirmi metre hareket edecektir. B noktasının okun hedeflendiği noktaya olan düşey mesafesi de yirmi metre olarak bulunur. Bu da sorulabilir. Bu anlamda öncüllü olarak çok fazla öncül türetilebileceği için bütün durumlarla beraber lütfen bir kere de siz çözün. Devam edelim. iki bin on L Y S sorusu, iki bin yirmi üç A Y T sorusunun birebir aynısı. Birisi çembersel hareket, birisi basit harmonik hareket. Sonuçta periyodik hareketlerle yeryüzünde hareketin birleşimi ortak kazanımlı bir soru. Yine karşınıza çıkabileceği için lütfen dikkatlice dinleyelim. Şekildeki halkalı L çubuğu görelim. O, O üssü ekseni çevresinde sabit açısal hız ile dönüyormuş. Sistem şekildeki gibi dönüyormuş. Peki serbest düşen bir bilye L çubuğu bir konumundayken on metre bölü saniye hızla, iki konumuna dikkat ilk kez geldiğinde otuz metre bölü saniye hızla halkadan geçiyormuş. Sorumuzu anlayalım. Daha önceki bir anda serbest bırakılan bir bilye halka verilen konumda içinden on metre bölü saniye hızla geçti. Daha sonra halka düşeyde alt noktaya ulaştı ve bilye de bu noktadan otuz metre bölü saniye hızla geçti. Bu ne demek? Bilye on metre bölü saniyeden otuz metre bölü saniyeye iki saniyede ulaştı. Pratik yolla yapıyorum. Hızı yer çekimi ivmesiyle iki saniyede yirmi metre bölü saniye arttı. otuz metre bölü saniye ile halkanın içinden geçti. Halka ilk kez geldiğinde periyodunun yarısı kadar süre geçmiştir. Bu süreyi tekrar iki saniyeye eşitlediğimde periyodu dört saniye olacaktır. Doğru cevap C seçeneği. Soru tipini bildiğinizde bu kadar kısa sürede cevaba ulaşabiliyoruz. Bakın iki bin yirmi üç sorusunun aynısı. Tek farkı orada t bölü dört kadar süre geçiyordu. Burada periyodunun yarısı kadar t bölü iki kadar süre geçmekte. Pratik çözdüğümü tekrar çıkabileceği için tane tane anlatmak istiyorum. Bir tane bilye üst düzeyde bir noktadan serbest bırakılmış ve bir halkanın içerisine on metre bölü saniye hızla girmiş. Daha sonra bilye verilen konuma ulaştığında halka da verilen konuma ulaşmış. İlk kez ulaştığı verildiği için kendi periyodunun yarısı kadar zaman geçtiğini anlayabiliyoruz. Yani t bölü iki eşittir iki saniye diyeceğiz. Neden iki saniye dedik? Halkadan bilyenin geçme hızı otuz metre bölü saniye, yer çekimi ivmesi on metre bölü saniye kare olduğu için hızını yirmi metre bölü saniye arttırmış. Yani iki saniye kadar zaman geçmiştir. iki saniye kadar zaman halkanın olası periyodunun ilk kez dediği için yarısı kadar olmalı. T eşittir dört saniye diyeceğiz. Yine ne sorulabilir? İlk kez demeseydi T artı T bölü iki kadar zaman geçmiş olabilirdi.
Yani üç t bölü iki kadar zaman geçmiş olabilirdi. üç t bölü iki eşittir iki saniye diyeceğiz. beş t bölü iki kadar zaman geçmiş olabilirdi. beş t bölü iki eşittir iki saniye. Bunu artırabilirsiniz. yedi t bölü iki, dokuz t bölü iki şeklinde olası periyotlarını da sorabilirdi. Burada soru türetmeye devam edebilirim. Halkanın L uzunluğunu da bulabiliriz. Bilyenin aldığı yolu kullanabiliriz. Daha önce serbest bırakıldığı yükseklikten bir saniyede halkaya ulaştığı bilindiğine göre hızı on metre bölü saniye olmuş. İlk hızı sıfır, dikkat edin. bir saniye kadar zaman geçti. Demek ki bu mesafe beş metre. Daha sonra iki saniye zaman geçtiğine göre on beş ve yirmi beş metre, toplamda kırk metre yol alacak. Bu kırk metre yolun yarısı halkanın L boyu kadardır. Çembersel hareketin yarıçapına denk gelir. Tamamı sorulabilir. Muhteşem ötesi bir soru. Gördüğünüz gibi çok fazla öncül türetilebilir. Tamamını bir kere de siz çözün. Ve bakanlık kitabınızdan çok çok benzer bir soru. Kazandıran soru olarak çözelim bu soruyu. Tekrar karşımıza çıkabilir. Farklı değerler verilerek. kırk santimetre bölü saniyelik birimlere dikkat edelim. Sabit süratle doğrusal bir yolda ilerleyen Yaman, sabit frekansla dönmekte olan yüz yirmi santimetre yarıçaplı silindir şeklindeki tek girişli bir döner kapıdan kapıya temas etmeden geçiyormuş. Peki buna göre döner kapının olası periyotları değerlerinden hangileri kadar olabilir diye bize sorulmuş. Yaman verilen noktadan döner kapıya girdi ve kapıya değmeden çıkması için verilen noktanın, örneğin bu nokta A olsun, bu nokta B olsun, B noktasına geldiğinde Yaman'ın da B noktasına gelmesi yeterlidir. Ne kadar yol almıştır? Çapı kadar, yani iki yüz kırk santim, kırk santimetre bölü saniye, her ikisi de aynı S I birimleri cinsinden olduğu için çevirmemize gerek yok. iki yüz kırk bölü kırktan Yaman altı saniyede A noktasından B noktasına gelecektir. Peki döner kapının periyoduna bu ifadeyi yerleştirecek olursak, döner kapı T bölü iki kadar zaman sonra B noktasına ulaşmış olabilir ya da bir tur atıp yine yarım tur atmış olabilir. üç T bölü iki kadar zaman geçmiş olabilir. beş T bölü iki, bu değerleri arttırabilirim. Kaça eşitleyeceğiz? altı saniyeye. Böylece kapının periyodunun olası değerleri on iki saniye, dört saniye, iki virgül dört saniye şeklinde olabilir. Tamamı öncüllerde olduğu için doğru cevabımız E seçeneği. İşte bu kadar basit. Bakın bakanlık kitabınızdaki soru bu. iki bin yirmi üçte çıkan soruyu gördünüz. iki bin onda çıkan soru da aynısı. Yıl fark etmeksizin kazanımınız belli olduğu için bu soru tipi tekrar karşınıza çıkabilir. Bir kere de siz çözün ve devam edelim. Yine Milli Eğitim Bakanlığı kaynağınızdan bir soru. Lütfen sorudan korkmayın. Artık benzer bir soru olduğunu, içinden geçme sorusu olduğunu görebiliyoruz. Sakince okuyalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda O merkezli dört H yarıçapına sahip yatay X ekseni etrafında sabit omega açısal hızı ile ok yönde dönen içi boş küre üzerinden H kadar yükseklikteki K noktasından dikkat serbest bırakılan bir cisim T süre sonra kürenin üst kısmından girdi, içinden geçti ve küreye değmeden yere düştü. iki bin on sorusunun birebir aynısı. Hemen kuralım. Cisim serbest bırakıldı. H kadar Yükseklikten T kadar sürede geçti. Kürenin içine girdi. Kürenin içi boş. Yarıçapı dört H, çapı sekiz H kadar. O zaman sorunun devamına bakmadan ne kadar sürede kürenin altından geçeceğini bulalım. H, üç H, beş H, toplamı sekiz H, yani çapı kadar dört H ve dört H'tan. O halde iki T kadar sürede kürenin üstünden girdi, değmeden altından çıktı. Bu iki T kadar süre kürenin periyodunun yarısı kadar olabilir. bir artı bir bölü iki tur atmış olabilir. Yani üç T bölü iki olabilir. beş T bölü iki olabilir. yedi T bölü iki olabilir. Tamamını iki T süreye eşitlediğimizde kürenin olası periyotlarını buluyoruz. Yani kürenin olası periyotları dört T olabilir. dört T bölü üç olabilir. dört T bölü beş olabilir, dört T bölü yedi olabilir. Bunu devam ettirebilirsiniz. Peki bakalım bize ne sormuş? Kürenin periyodunun alabileceği en büyük değer dört T'dir. Bakalım en büyük değer dört T'dir. Birinci öncül doğru. Omega'nın alabileceği en küçük değer. Biliyoruz ki omega nedir? Açısal hız iki pi bölü T. Omega'nın en küçük olması için periyodun en büyük olması lazım. Yani periyodu yine dört T kadar olmalıdır. dört küçük T kadar olmalıdır. Yerine yerleştirdiğimizde omega eşittir iki pi bölü dört küçük T'den omega eşittir pi bölü iki T sonucuna ulaşıyoruz. Yani ikinci öncül yanlış. Peki üçüncü öncül kürenin olası periyodu dört T bölü üç olabilir mi? Olabileceğini bulduk. Doğru cevap bir ve üç D seçeneği şeklinde olacaktır. iki bin on sorusu iki bin yirmi üç sorusundan türetilen muhteşem bir soru. Yine bakanlık kaynaklarından bir soruydu. Bu soru tipinin anlaşıldığını düşünüyorum. Bu dört soruyu çözdüğünüzde bu soru tipiyle ilgili karşınıza çıkabilecek bütün soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Yine soru tipi üzerinden bir başka kazandıran sorular videosunda buluşalım.